Kaç kişi kaldı bunlar ya?
Bir tane kaldı abi. Abi bu tamam. Merak etme lan. Ölmeyeceksin lan. Gel lan buraya. Rahat dur lan. Rahat dur lan. Bomba, bomba.
Ne?
İçimde bomba var abi. Abi içimde bomba var.
Ne diyorsun sen abi, sakin ol.
Tamam.
Dur sakin ol.
Dur. Abi, abi.
Dur çıkartacağız tamam. Dur sakin ol.
Abi bomba var abi.
Sakin ol.
Abi, abi, abi patlayacağız abi.
Tamam. Sakin ol Balta. Tamam mı oğlum? Buldum işte.
Abi bomba var.
Dur. Bir dur.
Tamam.
Buldum.
Tamam dur.
Yat.
Bomba.
Yat yat yat.
Dur.
Yat.
Şimdi seni çiğ çiğ yemez miyim lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Lan. Şerefsiz.